Arkadaşlar herkese merhaba. Bir Hedefin Varsa adlı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle hangi konudan bahsedeceğimi söylemek istiyorum sizlere. Bu videoda öncelikle sizlere bu hafta neler yaptığımı göstermek istiyorum. Hangi yayınlardan kaç soru çözdüğümü, aynı zamanda işte kaç test çözdüğümü sizlere göstermek istiyorum. Hem bu şekilde sizlere bir motivasyon belki verebilirim veya bu hafta mesela neler yaptığıma dair bir düzen, bir plan dahilinde mesela neler yaptığımı bu şekilde sizlere açıklayabilirim. Ondan sonra da arkadaşlar artık yine video günlerinde bir değişiklik getirmeye karar verdim. Bundan da sizlere videonun sonuna doğru bahsetmek istiyorum. O zaman videoya geçmeden önce size kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Uzun zamandır, 2,5 aydır video çekmekteyim ve artık okullar da açıldı. Gerçekten iki işi bir arada götürmek beni çok zorluyor. Bu yüzden size bu emeğin, bu çabanın karşılığında gerçekten yani kanalıma belki bir saniyenizi bile almaz. Kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hatta dediğim gibi yani bu kanalla ilgili nasıl bir video yayınlayabilirim, atabilirim, paylaşabilirim. Bu gibi fikirlerinizi de mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu şekilde de söylemiş olayım arkadaşlar. Gerçekten hem beni bu şekilde çok mutlu etmiş olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Böyle de bir hatırlatma yapmak istedim. Eğer bunları yaptıysanız gerçekten sizlere çok teşekkür ederim. O zaman daha fazla uzatmadan kitaplarımı sizlere göstermek isterim ve bu şekilde de videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle bu hafta çözdüğüm kitaplardan, yani yayından bir tanesi Hız Yayınları'nın görmüş olduğunuz üzere TYT AYT Geometri Soru Bankası. Açıkçası gerçekten buradan güzel sorular çözdüğümü söyleyebilirim sizlere ve bu kitapta hani ilk önerim bu videoda. Hemen şöyle göstermek istiyorum sizlere. Üçgenlerden başladım arkadaşlar. Üçgende açılar şeklinde burada görmektesiniz. Ondan sonra böyle yine temel düzey ve orta düzey gibi seviye seviye testlerimiz bulunuyor arkadaşlar. İleri seviyedekiler de bir sonraki konularda olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şöyle geçtiğimiz zaman arkadaşlar yine testlerimizi görmektesiniz. Gerçekten ben Hız Yayınları'nın özellikle geometri soru bankasını çok seviyorum. Sizlere de tekrardan tavsiye ederim. Arkadaşlar ben üçgende açı kenar bağıntılarını boş bırakmıştım. Çünkü bu konuda sanırım biraz eksiğim bulunmaktaydı. O yüzden burayı çözemedim. Direkt şöyle dik üçgene geçebiliriz. Dik üçgene geçtiğimiz zaman arkadaşlar zaten bildiğimiz üzere Pisagor teoremini burada görüyoruz. Ondan sonra Öklit teoremimiz var. Ardından açılarına göre özel üçgenler, mesela 5, 12, 13 gibi, 7, 24, 25 gibi böyle özel üçgenlerimiz bulunmakta. Ondan sonra yine burada orta düzey testlerimiz bulunmakta arkadaşlar. Bunu da hani karma testler gibi düşünebilirsiniz. Öncelikle temel düzey testlerde normal bir şekilde bu hani bize konuları veriyor, göstermiş oluyor. Normal. İşte sen bu konuyu biliyor musun? Sen bu konuyu hani acaba öğrenebildin mi gibi böyle temel düzeyde testlerimiz bulunmakta. Sonra da orta düzey, yani artık daha çok yeni nesil soru tarzlarına bizi alıştırmaya çalışıyor.
Böyle görmektesiniz mesela dik üçgenler falan var. Soru gerçekten çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Hatta soruyu da çok beğendim. Sorular yani böyle şekil sorularında ben özellikle takılmaktayım. Yoksa geometrik cisimlerde falan iyiyimdir yani. Sonra ikizkenar üçgenlere gelmekteyiz arkadaşlar. Bu şekilde yine testlerini görmekteyiz. Ben ikizkenar üçgenler yine bu şekilde bitirebildiğim kadar bitirmeye çalıştım. Şurada boşluklarım var. Bunlara sonradan bakacağım. Lütfen <laughs> şey yapmayın. Yani neden bakmadın, neden bakmadın gibi böyle <laughs> sorular ne olur sormayın. Şuradan takıldığım bir tane soru var. Yine şuralarda sorularımız var. Şunlara büyük ihtimalle tik atmayı unuttum. Böyle de söylemiş olayım. Ondan sonra eşkenar üçgenleri burada görmekteyiz arkadaşlar. Bu arada eşkenar üçgenlere yeni başladım. O yüzden yani yeni başladım derken aslında konusunu bitirdim. Bu kitapta yeni başlamıştım. Hatta daha bugün çözdüm. O yüzden böyle tiklere falan daha başlamadım. Hatta orta düzey testlerimizden de 2 adet testimiz bulunuyor. Bunları da mutlaka bu hafta sonu çözmeyi planlıyorum. Bu şekilde aslında geometride bu hafta ne kadar ilerleme kat ettiğimi sizlere göstermiş oldum. Umarım bu kısmı beğenmişsinizdir. Şimdi bir sonraki kitaba geçmek istiyorum. Gerçekten o da güzel bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar Aktif Yayınları'nın geometri kitabını burada görmekteyiz. Yine burada TYT, AYT olarak yazıyor. Hatta ben bunu kitaplarımı tanıtıyorum da video olarak da göstermişimdir büyük ihtimalle. Oradan da bakabilirsiniz. Kartlara koyarım büyük ihtimalle. Oradan da mutlaka videomu izlemeyi unutmayın diyorum. Ondan sonra şöyle kitaba geçiyorum. Şimdi ben normalde arkadaşlar bu testleri geçen sene çözmüştüm. O yüzden bu hafta nasıl çözdüm, nereye kadar geldim bunu sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle yine dik üçgen yani Pisagor bağıntısıyla karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Konumuz burada tikleri görmektesiniz. Şimdi size kitabın ana mantığını göstermek istiyorum burada. Tanımlamayı yapıyor. Burada işte tanımı gösterdikten sonra, formülleri gösterdikten sonra ilk önce çözülmüş soruları yani kavrama bölümü adını verdiğimiz çözümlü soruları burada gösteriyor. Nasıl çözdüğünü burada bize göstermiş oluyor ve cevabıyla birlikte veriyor. Ondan sonra uygulama bölümüyle birlikte aslında burada örnek mesela 1'de verdiği gibi aynı soru tarzında mesela bize burada sorular soruyor. Ve bu şekilde aslında çözümlü olan soruların benzerini de biz kendimiz çözmüş oluyoruz. Yani bu şekilde aslında kitap zaten sıfırdan başlayanlara özel bir kitap olduğu için bu yüzden bu kadar kolay bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Sayfayı çevirecek olursak hemen şöyle yine çözümlü sorularımızı görmekteyiz. Zaten konumuzu burada görmüştük. Şimdi bunlarla ilgili benzer sorular çözmekteyiz. Yine burada kavrama bölümümüz şeklinde bölümlerimiz var. Sonra burada yine tanımlamaya geçmiş arkadaşlar. Ben bu şekilde buradan bu kadar soru çözdüğümü söyleyebilirim. Tam soru sayısını aslında hesaplamadım ama bu şekilde sizlere göstermiş olayım. Bayağı da soru çözdüm. İşte dik üçgenlerimiz var. 30, 60, 90, 45, 45, 90 gibi özel üçgenlerimiz bulunmakta. Burada yine formüllerimiz bulunmakta, tanımlamalarımız bulunmakta. En sonunda sizlere şunu göstermek istiyorum. Burada konu testlerimiz bulunmakta arkadaşlar. Normalde en fazla 3 teste yakın konu testlerimiz bulunuyor. İşte nasıl, hemen şöyle söyleyeyim. Burada mesela hani full artık karmaşık bir şekilde sorularımızı veriyor. Yani konunun başladığı noktadan buraya hani son verdiği konuya itibaren o tanımdan O aralıkta mesela bize karmaşık bir şekilde soruları soruyor. Yani bu şekilde aslında konuyu pekiştirmemizi sağlıyor. Biz de bu konu testlerini çözmemiz sayesinde işte konuyu pekiştirmiş oluyoruz. Bu şekilde de kitabımı göstermiş oldum. Bu kitabı da mutlaka öneririm arkadaşlar. Eğer geometri temeliniz yoksa mutlaka bu geometri kitabından, soru bankasından başlamanızı tavsiye ederim. Mutlaka bu da tavsiyemdir. Bu şekilde söylemiş olayım. O zaman bir kitaba daha geçelim. Ondan sonra videonun kapanışına doğru geçeriz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar burada TYT Kimya Soru Bankası'nı görmekteyiz. Özellikle ben zaten geometri ve kimya üzerine çalıştım bu hafta. Bu şekilde de çalışmalarımı göstermekteyim. Hatta şimdi kimyayı sizlere gösteriyorum. Kimyada da arkadaşlar 3-4-5 yayınları ve normal 3-4-5 All Star üzerinden ilerlemekteyim. Hemen şöyle sayfasını çevirmeye başlayalım. Ben ÖSYM tadında birden başladım arkadaşlar. Normalde yine burada sorularımı çözmüştüm. Fakat bunları geçen hafta çözmüştüm. O yüzden ben size bu hafta hangi testleri çözdüğümü göstermek istiyorum yine bu kitapta. ÖSYM tadında sorularla başladım burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi birinci test, ikinci test, üçüncü test, dördüncü diye gidiyor. Ve burada arkadaşlar sizlere göstermek istediğim bir şey var. Orijinal sorular. Yani burada kitaba ait gerçekten böyle yeni nesil soru diye adlandırdığımız sorularımız bulunmakta. Yani bize ÖSYM tarzında soruları mesela burada soruyor arkadaşlar. Tamam mı? Hatta çıkmış soruları bile yer veriyor 3, 4, 5. Ondan sonra böyle kendi sorduğu orijinal diye adlandırdığı sorular var. Hatta made by 3, 4, 5 diye söylemiş. Yani bunu oluşturan 3, 4, 5 yayınları. Gerçekten güzel sorular olduğunu söyleyebilirim. Böyle kafa yorartan, kafa yoran sorular olduğunu söyleyebilirim. Yani bu şekilde de göstermiş oldum. İlk konumuz kimya bilimi arkadaşlar. Bu şekilde de söylemiş olayım. Şimdi atom ve periyodik sisteme giriş yapmaktayız. Burada yine testlerimizi görmekteyiz. İlk önce mesela kazanım odaklı sorular diye adlandırdığımız testler bulunmakta burada. Yani yine çıkmış sorulara yer veriliyor ama kolay sorular oluyor burada mesela. İşte konu testlerimiz yine burada kazanım odaklı sorularımız bulunmakta. Önce konuyu tanımak lazım diye de zaten bize burada söylüyor. Şimdi atomun yapısını görmekteyiz. Periyodik sistem diye arkadaşlar bu şekilde gidiyor. Ben buraları bitirdim. Şimdi periyodik özellikler, ardından ÖSYM tadında sorular birinci testimize yine burada başlamaktayız. Ben bu hafta bu testlere yine baktım. Bu şekilde 3. test, 4. test şeklinde gidiyor. Gerçekten çok güzel sorular barındırdığını söyleyebilirim. Size de tekrardan tavsiye ederim. Yine 6. sorudan sonra görmekteyiz ki orijinal sorularımız, yani 3, 4, 5'in gerçekten böyle yeni nesil dediği soruları bulunmakta. Orijinal sorular bir şeklinde burada testimizi vermiş. Toplamda 3 tane soru bulunmakta. Soru gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Bu soruyu da çözümden baktım. Celal Hocam gerçekten çok güzel bir şekilde anlatmış. Buradan da Celal Hocama selam olsun. 3, 4, 5 video çözümündeki kimya bölümünün hepsini neredeyse baktığım kadarıyla Celal Hocam yapıyor. Mutlaka onu da Takip edebilirsiniz. Gerçekten ben geçen sene özellikle sınavlarıma çalışırken Celal Hoca'yı yakından takip etmiştim. Yani videolarını falan özellikle bakıyordum. Anlatım tarzıyla gerçekten mutlaka bakılması gereken hoca olduğunu söyleyebilirim. Evet, aslında bu hafta arkadaşlar 3 tane kitap, yani neredeyse 3'e yakın kitap çözdüğümü söyleyebilirim. Sizlere de bu şekilde kitaplarımı göstermiş oldum. Umarım güzel bir şekilde gösterebilmişimdir. Umarım bu kitaplarımı göstermem sayesinde böyle bir motive kaynağı size olmuşumdur. O zaman hemen kapanışa geçelim. Evet, bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım kitaplarımı beğenmişsinizdir. Bunlar da bu videoda sizlere bu kaynakları hem göstermek istedim hem de bu hafta aslında hangi kaynaklardan soru çözdüğümü sizlere göstermiş oldum. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarıma da like atmayı unutmayın. Umarım kitaplarımı göstermem belki size böyle motivasyon kaynağı olmuştur. Belki siz de bu kitapları satın almak istiyorsunuzdur ve kafanızda da bu şekilde soru işareti kalmamıştır diye ümit ediyorum. Umarım da böyledir. Şimdi videonun da başlangıcında söylediğim gibi hemen o konuya değinmek istiyorum. Video zamanlamasını arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani video zamanlamadan kastım haftada kaç tane video çekeceğim ve ne zaman saat kaçta videolarımı paylaşacağım. Bunu sizlere bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi çarşamba günü yine video süresi, yani video zamanı aynı. Yine saat 7'de paylaşacağım. Fakat pazar günü artık video paylaşmayı düşünmüyorum. Çünkü neden? Gerçekten okul günü beni çok zorluyor arkadaşlar. Yani okul haftası beni gerçekten çok yorduğunu söyleyebilirim. O yüzden siz de beni anlayışla karşılarsanız çok mutlu olurum. Ama elimden geldiğince shorts videolarıyla normal videomu desteklemeye çalışacağım ve şöyle bir anket yapmayı planlıyorum. Gerçekten hani sizin de fikirleriniz benim için çok önemli. O yüzden hani haftada kaç video gelsin, belki hani fikrimi bu şekilde değiştirebilirim. Hani çoğunluğa göre 3 video isteyen vardır, 2 video isteyen vardır veya bir videoda kalsın diye seçmek isteyenler vardır. Bu şekilde de bir anket planlamayı düşünüyorum. O zaman dediğim gibi bu şekilde artık haftada bir video gelmiş olacak. Beni de desteklerseniz bu konuda ve yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Zaten 2-2,5 aydır başladım. Yani yeniyim <laughs> YouTube üzerinde. Ama umarım böyle hem günlük şeklinde, yani dijital günlüğüm şeklinde videolar paylaşmış oluyorum. Hem sohbet babında olur, YKS vlogları olur, motivasyon konuşmaları olur. Bu tarzda videolar çekmeyi ben de çok istiyorum. Umarım siz de kanalıma abone olarak, videolarıma like atarak beni desteklersiniz diye ümit ediyorum. Umarım da böyle olur. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.